Lan koyu kılavuz. Yönünü mü şaşırdın lan? Gelmiş masama oturuyor. Şşt. Kucağıma otursaydın bari.
Atlama lan sefil. Sana bir teklifim var.
Açık teklif yap Bilal. Tartışma çıkmasın her daim.
Ya tamam Demir abi merak etme, tartışma olmaz. Olayın joystick'i bende. Anlat.
Şimdi diyorum ki bu Sezgin denen personeli ikimiz birden dalmayalım, tepki çeker. Ben tek dalayım.
Akıl taneye bak. Lan koyu kaplama. Sen dalınca dipten kum çıkaracaksın değil mi Şükufe'ye? Bana bak lan. Bir daha bana böyle bir teklifle gelirsen var ya, senin dış cepheni kaplarım ha.
Seninle güç birliği yapan da kabahat.
Senin kabahatlarını belirlemeden çık git buradan.
Çek lan oradan.
Hop! Hadi! Çekin gidin. Kendi dükkanınızda kapışın. Benim dükkanda olmaz her daim. Hadi!
Lan!
Hadi siz de!
Lan Saltuk denen kuşbaşı sığır. Madem ananın kredi kartını çalıp borca girdin, insan arada kardeşine bir çay ısmarlar değil mi lan?
Ya dalga geçme Zekai ya. Her an kendimi öldürebilirim. Zaten çakacak yakında bizimkinler.
Şşş, şaka takılıyorum lan yavru sığır. Ya merak etme kardeşim sen. Ben sana bulacağım o parayı. Gidip ödersin kartın borcunu. Ananla da eski ebeveynlik günlerine geri dönersiniz.
Vallahi mı lan? Ama oğlum o kadar parayı nereden bulacaksın sen?
Lan oğlum senin karşında geleceğin beden eğitimi bakanı değil, ekonomi bakanı duruyor lan. Merak etme ben sana çıkaracağım bir görgülü ödenek ya.
Vallahi mı? Kardeşim benim. Sağ ol. Hadi ben gittim.
Nereden bulacağım lan ben o kadar parayı? Neyse ya, Saltuk'un canından kıymetli mi? Yok lan, Saltuk'un canı daha kıymetli.
Aferin kızım. Bak dükkana yavaş yavaş düze çıkartıyorsun. Gördünüz mü lan faydasızlar?
Kolay gelsin. Ah! Geçiyorduk uğradık. Yapar ya dostlar böyle geçerken uğrarlar. Uğradık.
Hoş geldiniz. Geçip oturun, benim biraz işim var.
Ya ne çok para ya.
Ulan elini çek.
<clears throat> Kudüs amca, bu para böyle burada durmaz ha.
Allah Allah. He. E kasan yok mu kızım?
Bir tek yazar kasa var.
Tara, dolmaz şükufe. Eve götüreceksin, hap çekmece, üstüne de çoraplar. Huah!
Banka hesabın yok mu? O zaman yarın sana bir iman numarası alalım da bankaya yatıralım parayı.
Tamam.
Hadi, hadi.
Hadi iyi günler, sağ ol Kudüs amca.
Hadi.
Cevahir Efendi, saat kaç oldu? Ne zaman açmayı düşünüyorsun acaba yüncüyü?
Allah Allah ya. Tamam gidiyoruz ya. Hayır Sezgin gelseydi badem elmasına söyleyecek iki çift çayım vardı. Neyse günün ilerleyen saatlerinde uğrarım. Çünkü mutlaka uğrar o buraya urgansız.
Tara, gerginlik çıktı. Top strese gireceğim şimdi. Neyse Şükufe. Bak maşallah çok para yapmışsınız. İyi işler diliyorum sana.
Sağ ol canım, Nazan'a selam söyle.
Aleykümselam.
Hadi güle güle.
Hayırlı işler Şükufe abla. Bu arada hesapta bir karışıklık çıkarsa gelirim maliye abaküslük yaparım ha.
Eşek. Hadi güle güle.
Anlatabiliyor muyum lan?
Ha?
Yani Sezgin denen o türkü ağzın hareketlerinden çok şu kufemin bu tarz davranışları benim göynümü rencide ediyor lan.
Nasıl davranıyor abi? Böyle hafif davranıyor değil mi?
Senin bıngıldağını delerim lan. Kefinsiz Ulvi. Düşük vadeli Ulvi. Oğlum kafayı biraz çalıştırsana. Şükufe benden geçenki manita olayından dolayı intikam alıyor. O sebepten dolayı yüz veriyor herife.
Olsun Ceva. Gene de yanlış abicim.
Doğru dedim bu sefer. Şükufe'nin yaptığı yanlış. Neden? Çünkü ben onun için göynümün her telini lehim lehim bağladım. Şimdi gidiyorum ona hesap soracağım. Sen de git dükkanı aç.
Anlamam ki ben ipten ya.
Sanki ben ipten adam aldım daha evvelden. Oynaya oynaya öğren işte. De hadi git.
Yeter ulan gördüğüm. Elim sıcak sudan soğuk suya giriyor lan. Bu sefil Cevahir bile benden daha kıdemli. Tezgahtar. Ben bulaşıkçı. En son gözlüğümü de süngerle deterjanlar bırakırım oğlum ben bu işi. Sen kal, sen kal. Sen koluna altın küp tak. Babama olan borcumu ödemenin kısa yolunu bulacağım ben Müfit. Böyle çok çalışıp az kazanınca çok uyuyup az dinlenmiş gibi oluyorum. Bulacağım ben o parayı.
Sen az konuşup çok çalışsan daha iyi olacak. Bitmedi mi lan bir saattir bulaşık?
Kolay gelsin Şükufe.
Hoş geldiniz Sezgin Bey.
Hoş bulduk. Geç çocuklar geç. Hadi afiyet olsun. Şükufe Hanım, şöyle gelir misiniz? Ya benim sizinle konuşmam gereken özel bir mesele var.
Hayırdır? Belediye ile ilgili mi?
Yok değil. Ama ileride belediyenin verdiği yetkilere sığınabiliriz. Şükufe, ben sana karşı boş değilim.
Ama ben size karşı gayet boşum. Ya da şöyle açıklayayım. Benim kalbim ağzına kadar dolu.
Ya, peki ya ben o kalbe girersem, he?
Aa, damsız almıyoruz. Yani sadece arkadaş olarak girebilirsiniz.
Yapma ya. Ne güzel belediye çalışıyordu. Kim bu belediyenin arazisine izinsiz giren şahıs?
Vücitcelim, gel bir seninle özel bir konuşalım.
Neyse. Ben gideyim de Şükufe'nin dükkanına zaval gelmesin.
Hadi bakalım. En yakın zamanda geleceğim iadeyi zevale ziyana.
Rekor!
Ya bırak şunlarla oynamayı Ulvi ya. Ben ne haldeyim, sen ne yapıyorsun burada? Mutlu musun artık? Ben de senin gibi işsizim bak, senin gibi kotalıyım.
Ya bebeğim dert ettiğin şeye bak ya. Ortak yönlerimiz çoğaldı böylece.
Ya Ulvi bırak Allah aşkına ya. Seni kendime benzetirim, ortak yönlerimiz azalır, amacına hizmet ederim senin. Sinirim tepemde diyorum, ağlayınca rimellerim akıyor ya.
Bebeğim! Neden sakin olmayı denemiyorsun ha? Şişt, işsizliğin tadını çıkar bence.
Ya Ulvi çekil git şuradan. Zaten her şey senin yüzünden oldu. Sana olan aşkımdan ötürü dayanamadım, herkese girdim. Kırdım geçirdim herkesi.
Ya Sevo, sakin ol ya. Senin borcun benim borcum.
Aşk Tom ya. Nasıl bulacağız o kadar parayı? O monitörler falan. Ne yapacağız? Nereden bulacağız?
Vallahi Sevo, var bir iki planım.
Ha.
Cevahir ne söyleyeceksen söyle artık hadi.
Bak enerji içeceğim. Sezgin denen o tropiği koruman benim fena gücüme gidiyor. Bak gücümü bilirsin, akıyor oraya.
Ben onu korumasam siz bu dükkana mühür vurduracaksınız ama Cevahir.
Ben zaten kendi özel mührümü yapacağım onu, o yetkisizi. Bütün icraatlarımın altına vuracağım döşünü, badisini. Yalnız sana da yazıklar olsun. El yordamı.
Göz kapağıma tutundun, ha düştün, ha düşeceksin gözümden.
Cevahir, çık git bu dükkandan.
Öyle olsun konu komşu kızı. Ama ben de seni bu dükkandan çıkartmazsam, her ne pahasına, dumansız hava sahasına olursa olsun seni bu dükkandan çıkaracağım. Bu sefer sen yanlışa düştün tükenmez silgim.